G çift f tek fonksiyon f3 4 g3 6 ve aşağıda verilene göre h eksi 3 kaçtır diye soruyor. G'nin çift fonksiyon olması ve G3'ün 6 olması çift fonksiyon olduğuna göre G'de eksi 3 de yazarsam sonuç değişmez. Çift fonksiyon olduğu için yine 6 çıkar. F tek fonksiyonmuş. F tek fonksiyon ise F3 4 ise o zaman F eksi 3 yazdığım zaman eksiyi dışarı atacağı için eksi 4'e eşit olacaktır. Yani orijine göre simetriktir tek fonksiyon. Çift fonksiyon da y eksenine göre simetriktir. Şimdi bunları yazdım çünkü aşağıda mutlaka ihtiyacım olacak. Bizden h eksi 3 istiyor. H'ta x gördüğüm her yere eksi 3 yazacak olursam 4 eksi f eksi 3. Bunları yazalım. Sonra değerlerini yazarız. Çarpı g eksi 3 bölü x yerine eksi 3 yazdığımız zaman f't eksi eksi 3 f3 olacaktır burası. Eksi g'de eksi 3 yazacak olursam burada g3 olacaktır. Bu değerleri yazalım. 4 eksi f eksi 3'ümüz kaçtı bizim? Eksi 4'tü. Çarpı g eksi 3'ümüz kaçtı? O da 6 idi. Aşağıda f3 4, g3, G3'ümüz 6. İşlemleri yapacak olursak 4, eksi 4 ile 6'nın çarpımı eksi 24 artı 24 oldu. 4 eksi 6 da eksi 2. O zaman 28 bölü eksi 2'den eksi 14 bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir.